Önce sol tarafa bakalım. Her zaman ameliyat sonrası kontrollerde bu kadar hızlı düzelme olmuyor. Sen de maşallah. Zaten ameliyat öncesi de çok büyük problem değildi belki onun da şeyiyle. Şimdi gayet güzel testisin beslenmesi devam ediyor. Arterlerde hiçbir sıkıntı yok. Yukarı doğru geliyorum böyle. Arter çok güzel. Genişlemiş bir damarsal yapı kalmamış. Şurada şu siyah gördüğüm sperm damarı, vaz deferens. Atar damar. Mesela şimdi daha büyüterek bakıyorum. Yani varikosel ameliyatı sonrası istediğimiz, beklediğimiz şey bu. Büyük damarlar gitmiş. Damarlar artık hepsi 1 milim civarında. İki taraflı yapmıştık sana. Sol taraftan sağ tarafa geçiyorum şimdi. Şu gördüğümüz kordon. O kordonda da ve alttan da şöyle sperm kanalı vaz deferens geçiyor. Onda bir damarsal faaliyet yok. Testis burada. Testise giden kordon. Kordonda genişlemiş bir şey kalmış. Kaç milimdi senin ameliyat öncesi?
2.5.
Sağda 2,5, solda da 2,7 miydi? Öyle bir şeyler değil mi?
Evet.
Onlara bakarız tekrar. Güzel. Bunlar da kayıtlarımızda olsun.